Bağbandım gül deremedim, derip yare
Bunu komple bana atabilirsen Zeynep, çok memnun olurum.
veremedim. Tez geçtiniz göremedim, geriye dön.
Ne oldu?
Bağbandım gül
Nereden bileceksin ki?
derip yare
Nereden bileceksin?
veremedim.
O kadar aldanmışız ki hayatımızda.
Tez geçtiniz
Kimi nereye koyacağımızı bilemez olduk be.
göremedim, geriye dön
O kadar yanılmışız ki düşüncelerimizde.
seneler.
Kime ne için güveneceğimizi bilemez olduk.
Tez geçtiniz göremedim, geriye dön
Zamanın kapatamadığı sayfalar var hala. Geriye baktıkça yarınlara inanamaz olduk be.
seneler. Dert sayfası sütun sütun ağlara
Her şeyi sorgulamamızda şaşıranlar var. Biz sorgulamadıklarımızın kurbanı olduk. Nereden bileceksin ki?
büsbütün.
Söyle hemşo, Yağmur, gecelerin yargıcı, Banu, Derya, chat'tekiler, Kemal, Saadet Hanım. Nereden bileceksin kimin hedefinde ne olduğunu?
Elinizi çabuk tutun, geriye dön
Biz düşünmeden sevdiklerimizin ezip geçtikleri bir heves olduk be.
seneler.
Ne kış ne fırtına yaka, yıkabildi bizi.
Elinizi
Biz inandıklarımızın elinde soğuduk.
geriye
Sorgulamadan yargılandık hep. Dost dediklerimizin acımasız infasına uğradık be.
Bahtım ile çekişim var, hakka boyun büküşüm var. Daha yapacak işim var, geriye dön seneler.
Riyakar insanların adaletsizliğinde boğulduk. Sevdiklerimizin yüreğinde kaldığımız kadar hiçbir yerde nefessiz kalmadık biz. Nereden bileceksin dostum? Nereden? İnsanların fikrinde ne oldu? İyi insan rolünü oynayan çok iyi oyuncular var.
Umudumuzu bağlayıp, umudumuzu bağladığımız kişilerin kalleşliğinde kendimizi bulur olduk be.
Öldüm.
Hep birilerini uğurladık hayatımızdan.